Evet değerli izleyenler, şu anda Tekirdağ Sahili Dolgu Alanı'ndayız. Peki buraya bu isim yeterli mi? Vatandaşlarımız bu konu hakkında neler düşünüyor? Bir de onlardan dinleyelim. Merhabalar.
Merhaba.
Şu an bulunduğunuz yerin ismini biliyor musunuz?
Tekirdağ.
Tekirdağ, burası yani.
Evet. Ama ben Giresunluyum. Burayı yabancısıyım.
Şu an buranın ismi Tekirdağ Sahil Dolgu Alanı diye geçiyor. Yani aslında henüz bir ismi yok yani. Özgürlük Parkı gibi, Rumeli İskelesi gibi. Sizce bir ismi olmalı mı?
Evet, olmalı bence.
Peki sizce ne gibi bir isim konabilir buraya?
Bilmiyorum, düşünmedim. Yani yabancıyım burada ama güzel bir isim olmasını isterim ben de.
Çok teşekkür ederim. Şu an bulunduğunuz yerin ismini biliyor musunuz?
Tekirdağ sahil işte.
Burası Sahil Dolgu Alanı diye geçiyor. Sizce bu isim güzel mi yoksa yerine başka bir isim konmalı mı?
Hayır. Gayet normal.
Böyle gayet güzel.
Dolgu alanı olsa ne olur, olmasa ne olacak yani?
Mesela Rumeli İskelesi gibi, Barış ve Özgürlük Parkı gibi daha orijinal bir ismi olmalı mı sizce?
Vallahi bunu belediye başkanları önemli, belediye yönetenler karar vermeli. Gayet güzel oturuyoruz işte.
Gayet güzel buluyorsunuz yani. Teşekkür ederiz, sağ olun. Efendim merhabalar öncelikle. Şu an bulunduğunuz yerin ismini biliyor musunuz?
Valla Dolgalan diye geçiyor ama işte öyle biliyoruz yani.
Peki bu isim sizce iyi mi, kalmalı mı yoksa daha güzel bir ismi olabilir mi buranın?
Daha güzel bir isim olsa daha iyi olur bence.
Peki bir isim öneriniz var mı? Böyle şu an aklınıza gelen.
Öyle bir şey yok ama yani bulunabilir tabii mesela.
Bulunabilir. Çok teşekkür ederiz, sağ olun. Yerin ismini biliyor musunuz?
Tekirdağ.
Şu an buranın.
Valla buranın Tekirdağ sahili diye geçiyor.
Dolgu Sahil diye geçiyor, dolgu alanı diye geçiyor. Peki sizce bu isim güzel mi? Daha farklı bir isim konulabilir mi? Memnun musunuz bu isimden?
Valla başkası olsa daha iyi, başka bir isim.
Mesela Rumeli İskelesi var, Barış ve Özgürlük.
Tabii herhalde.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Albayrak konuyla ilgili Trakya Türk TV mikrofonlarına özel açıklamalarda bulundu.
Sahil dolgu alanının ismi verilecek mi? Sahil dolgu alanı olarak mı kalacak?
Hayır, şimdi bakın bizim buranın 3 kademede. Birinci kademe bizim İlan restoranının oradan şuraya kadar yol ağını aldık.
Evet.
O yürüyüş parkurlarını yaptık, bisiklet parkuru yaptık. İkinci kademe şu anda bulunduğumuz yer.
Evet.
Üçüncü kademe esas bundan sonra bizim İstanbul, bizim Tekirdağlılara hizmet sunacağımız, yani buradan itibaren amfiteyatroyu da içine alan, yat limanı da içine alan burada büyük bir düzenleme yapacağız. Lokantalarıyla, kafeteryalarıyla, yürüyüş parkurlarıyla yapacağız ama bugüne kadar her nedense vermediler bize burasını. Bakanlık vermedi. Biz de mahkemeye müracaat ettik. Mahkeme bizim lehimize karar verdi. En son üst mahkeme de bizi lehimize karar verince sanıyorum yakın zamanda buraya aldığımız zaman esas Tekirdağ'ın güzelliğini bundan sonra göreceğiz sahilde. O zaman güzel isimler koyacağız buraya. Tekirdağlıları, Tekirdağ'a hizmet etmiş olanlara.